Merhaba. Erol Toy'un İmparator adlı eserini okumaya devam ediyoruz. sekizinci bölümde kalmıştık. Fehmi İstanbul'da İsmet Paşa'nın, Ankara'da Celal Bayar'ın ellerini öpüyor. Heybeliada iskelesinde inenler pek azdı. Ellerinde filelerle yokuşa sarmalarını bekledi yolcuların. Sahil yönünde bir iki gidip geldi, sonra ağır ağır çamlığa doğru tırmanmaya başladı. Köşeyi dönünce arkasına baktı. Ada yalnızlığını sürdürüyordu, Fehmi de. Paşa'nın evinin önüne gelince merdivenleri tırmandı, tokmağı kaldırıp yavaş yavaş vurdu. Kapıyı açan şıpıdık terlikli kadına kartını uzattı. Kapı aralık bırakılarak bir dakika kadar bekletildi, hemen ardından buyur edilip salona alındı. Paşa okumakta olduğu kitabı önündeki komodine kapatıvermişti, ayakta karşıladı Fehmi'yi. Öpmesi için de elini verdi. Hiç beklemiyordum. Beklemeniz gerekirdi paşam. Biz varlığımızı size borçluyuz. Her zaman buyruğunuzda olduk. Bundan sonra da olacağımızı bildirmeyi ödev saydım. İsmet Paşa gözlerini kırpıştırdı, dudaklarının ucundaki alışılmış fotoğraf gülümsemesi yerini içtenliğe bıraktı. Belli belirsiz bir burun çekmeyle sevincini yutkundu. O kısa an sonunda yine eski İsmet Paşa olarak hafifçe eğildi. Ne içersiniz? Rahatsız etmeyeyim paşam, bir buyruğunuz var mı diye gelmiştim. Hiçbir ricam yok Fehmi Bey, hiçbir ricam yok. Celal Bey'e gittiniz mi? Henüz gitmedim. İstanbul'da olduğum için gidemedim. Gitmelisiniz. E madem buyuruyorsunuz. Kahveler söylenmeden geldi, karşılıklı içerken söyleşiye daldılar. Adanın sessizliğinden, İstanbul'un güzelliğinden, havaların kararsızlığından. Paşa söylev verir gibi anlatıyor, Fehmi sıkıntıyı dağıtmak için çabasıyla dikkatle dinler görünüyordu. Oysa konuşan da dinleyen de başka şeyler düşünüyordu. Paşa görevden ayrılma yalnızlığının yıkıntısını yaşıyordu, birden çekilivermişti çevresindekiler. Ellerinden tutup bir yerlere getirdiği kişiler göze görünmemek için siniyorlardı. Devleti kendisiyle bütünleştirmenin ağırlığını duyuyordu şimdi. Kurtuluş Savaşı günlerinin kavgalı ama içten, her an silahların çekilebileceği ama omuz omuza dayanışmasını düşünüyordu. Kimler asılmış, kimler hain sayılıp kurşuna dizilmiş, kimler sürünmüştü. Ve kalanların o içten bağışlayışı, o birlikte davranmanın rahatlığı egemen olmuştu her zaman. Bu iş için şu olmazsa olmaz denilirdi. Nice bir zaman, nice yanlış harcanmış olmalı ki, şimdi birdenbire yalnızlığın acısında bırakılıveriyor. Olası mı bu? Yıllar boyu hükümet başkanlığı eden bir insan bir günde böylesine atılıverir mi?
Kaç gün var ki sütçüden, boyacıdan başkası çalmadı kapısını. Ortada göründüğünde halk belki eski alışkanlığının etkisiyle alkışlıyor, selamlıyor, sevgi gösterisinde bulunuyor ona. Ne var ki bir geçmiş olsuna, bir nasılsınıza gelen yok. Hemen hemen salt kendisiyle olduğu günlerin değişimsiz zamanında birden bıçak gibi giriveriyor araya Fehmi. Ve onun gelişiyle bir umut kıpırdanıyor içinde paşanın. Acaba diyor, acaba eski gücümü kazanabilir miyim yeniden? Ve kurtulabilir miyim yalnızlığımdan? Bu bir umut benim için, Fehmi'nin gelmesi. Biri aradı diyebilirim. Ya aramayanlar? Onların da arama sırası gelir bir gün. Ya da ben ararım onları. Fehmi ise hemen Bayar'a gidip gitmediğimi sordu. Belki içten içe kinli ona. İyi ettim de gitmediğimi söyledim. Gitmediğimdendi bu. Gitsem anlardı. Gideceğim ama ikimiz de biliyoruz bunu. Hem ayrıca Celal Bey bana daha yakın. Bugünümün ardında olanlardan biri. İş Bankası'nın desteği olmasa bunca acenteliği ele geçiremezdim ben. Ve ülkeye giren malın hemen yarısından çoğu bana komisyon yazmazdı. İsmet Paşa çok iyi bilir bunu. Bildiğinden soruyor olmalı ve üstünlüğü elinde tutuyor. Şimdi ben onun isteği üzerine Celal Bey'e gitmiş olacağım. Kendi kendini avutuyor bu. Kendini yine o eski günlerin İsmet, İsmet Paşa'sı sanıyor. Oysa biz tüccarlar iyi biliriz. Bir kez köprünün altından geçen su geri dönmez. Bunların tutkuları, yitirdiklerini yeniden kazanmak. Sevdiğini yitirmiş aşıkların umudu gibi. Belki bu romantik yanları olmasa politikacı olmazlar. Hep düşleyecekler. Daha iyisini, daha yücesini ki bir şey çıkarabilsinler. Daha doğrusu ayakta kalabilsinler. Öyleyse onlara geleceğin güzel olacağını söylemek gereklidir. Biz akşam olunca kasamıza giren paraya bakarız. Belki çok kuruyuz. Gözünü kırpmadan en yakınlarını idam sehpasına götüren bunların kuruluğu yanında bile. Belki de daha çok kazanmak tutkumuzla daha güçlü olmak tutkuları arasındaki bağdır bizi birbirimize yaklaştıran. İflas etsem ben de böyle olurum. Öyle iyi anlıyorum ki onun yalnızlığını. İçimde duymuşçasına. Belki yaşadığımdan. Babamın ölümü borç yığınını omuzlarımıza yıkıp beni ezdiği zamandan kalan bir duygu belki. Arkadaşlar beni görünce nice görmezden gelip yakalanırlarsa uzaklaşmak isterlerdi. Sanırlardı ki onlardan yardım isteyeceğim. Sanırlardı ki yükümün ucundan tutun diyeceğim. Oysa şimdi... Demek ki insanlara sen yardım edeceksin. Hiçbir zaman yardım isteyebilir duygusunu uyandırmayacaksın. İşte koskoca İsmet Paşa yardım isteyebilir diye...
En yakınları uzaklaşmış. Bir sürgün gibi buraya bir başına kapanmış. İyi ettim geldiğime. Görmem yararlı oldu. Kimseye acımamayı öğrendim burada. Kendime bile. Bizim durumumuz o ki acımanın yeri yok. Acınma durumuna girdin mi yoksun, bitiyorsun. Bir bitkinliği görmek yararlı oldu bana. İstanbul'a her gelişimde geleceğim. Celal Beyefendi'ye iletmek istediğiniz bir şey var mı paşam? Dedi içtenlikle. Başarmaya çalışmasını diliyorum. Esenlikler diliyorum. Görevinin güçlüğünü biliyor. Değerine güveniyorum. Selamlarımı söyleyiniz gerekiyorsa. Yeniden gözlerini kırpıştırdı. Sakın bunu Bayar göndermiş olmasın. Git öğren bakalım. İsmet Paşa ne düşünüyor demesin. Bilir Bayar'ı. Her zaman göz önünde bulunmasını bilen usta bir komutacı olduğunu da, becerikliliğini de. O nedenle kuşkulanıvermişti. Neyi etti de hiç açık vermedi. Vermez. Politikanın kişide bıraktığı bir kirdir içtensizlik. Bilinçaltında sürekli bir kuşkunun zembereğini kendileri kurdular onlar. Şimdi çekmek zorundalar. Eğer buraya geldiğimi bilmelerini istemiyorsanız sözünü etmem paşam. Yok, iletmek istediğiniz bir şey varsa sakıncasız bildirebilirsiniz. Ben daha çok sizi düşünmüştüm. Ben de düşündüm. Buraya geldiğim için kötü kişi olabilirim ama bir ödevi yerine getirdiğim için doğru yaptığıma güveniyorum. Güven çok işin üstesinden gelir. Buyurmuştunuz bir konuşmanızda. Hatırlıyorum. Benimki de o. Eğer izin verirseniz İstanbul'a geldikçe sizi rahatsız etmeyi borç sayıyorum. Ben de Ankara'ya geleceğim. Şimdilik dinleniyorum Fehmi Bey. Anlamıştı Fehmi. Paşa buraya geldiğinin bilinmesini istemiyordu. Kalktı, elini öptü yeniden. Bana izin paşam, buraya geldiğimi kimseye söylemeyeceğim. Yine uyardınız beni. Sağ olunuz. Şimdilik izninizi dilerim. Geldiğiniz için teşekkür ederim Fehmi Bey. Güle güle gidiniz. Kendisi geçirdi paşa. Kapıya değin ardından geldi. Fehmi kapıdan çıkarken belli etmeden iki yanına baktı. Paşa görmüştü bunu. Büyük bir rahatlık duyarak döndü koltuğuna. Demek ki o da çekiniyor gelmeye ama geliyor yine. Sevindim. Beni bir arayan çıktı beni. Görevli denetici olarak değil, dost olarak gelmiş. Oturdu koltuğuna, Almanca kitabı aldı. Bir süre tek kelime okuyamadan bir harfin kıvrımına takılmış gibi daldı.
Özel kalem müdürü önüne düşerek yol gösterdi. İki yanı deriyle kaplı, yumuşacık maun kapıyı dışa doğru çekti. Sonra iç kapıyı tıklattı. Alman dökümü pirinç tokmağı aşağıya doğru bastırıp kapıyı açtı. Eli tokmakta yol verdi Fehmi'ye. Celal Bey, başkanlığın yüksek aralık arkalıklı, ince oymalarla bezenmiş koltuğunda oturuyordu. Önündeki kocaman maun masa bankadaki gibi dağınıktı. Fehmi'yi görünce her zaman yaptığı gibi yekindi. Bu davranışı insanda doğruluyormuş duygusunu verirdi. Fehmi koşup elini öptü. Hayırlı olsun beyefendi, geciktim, özür dilerim. İstanbul'daydım. Hemen koştum ama biliyorsunuz yol uzun. Özür gerekmez Fehmi Bey. Eski dostlar arasında özür gerekmez. İstanbul'daki işler nasıl? Sayenizde iyidir efendim. Diyebilirim ki büro gereçlerinin büyük çoğunluğunu bizim acentesi bulunduğumuz firmalar veriyor. Yapı gereçlerinde de ilk yardımınızdan bu yana durumumuz gayet iyi. Planımızı uygulamaya koyduğumuzdan beri büyük bir gelişme içindeyiz. Her yere yetişmek bile güçleşiyor. Yetişmek gerek Fehmi Bey. Hükümet yürütme organıdır ama yürütmenin ayakları sizlersiniz. Her yere yetişmek ancak sizin çabalarınızla mümkün olacak. Her zaman buyurduğunuzda olduğumu sanırım söylemek gerekmez beyefendi. Ben her şeyimi size borçluyum. Zamanında uyarılarınızla, önerilerinizle iş yaptım. Hükümetimiz sizi kazandı. Ama ne yazık ki ben her zaman başvurmak olanağından yoksun kaldım tabii. Hiç de öyle düşünmeyiniz. Hiç öyle düşünmeyiniz. Tümümüz bir geminin içinde bir yöne gidiyoruz. Kimimiz kaptan köşkünde olabiliriz. Kimimiz alt kamarada ama yönümüz aynı. Bu yüzden ne zaman başınız sıkışırsa bana gelmekte özgürsünüz. Başbakan kıvançla baktı Fehmi'ye. Ben yanılmam dedi kendi kendine. Olacak oğlan pisliğinden bellidir. Daha ilk görüşte gözüm tutmuştu bu çocuğu. Şimdi attığım mayanın tuttuğunu görüyorum. Tam istediğim gibi bir tüccar oldu. Bak, İsmet Paşa'yı gördüğünü bile söylemiyor. İçten bir yoklamaydı demek ki. Bana anlatması gereken bir şey olsa söyler. Sıkıştırsam mı biraz? Dur bir deneyeyim. Başını kaldırdı. Bu kez uzunca mı kaldın İstanbul'da? Uzunca kaldım efendim. Hiç ada yanına gittin mi? Vay canına diye düşündü Fehmi. Ben kimseyi görmedim ama onlar beni görmüşler demek. Vay canına. Bilinçaltında şaşkınlığı sürerken çabuk çabuk yanıtladı.
Gittim efendim. Yanıtı hoşuna gitti başbakanın. Açık yürekli. Sanım doğruluyor davranışıyla. İsmet Paşa ile pek ilişkisi olmadı bunun. Salt saygısının sorumluluğu oraya götüren demek ki. Ona bunu yaptığına göre bana daha bağlı olmalı. Gözlüklerinin altından hiçbir zaman ne düşündüğünü belli etmeyen koyu bakışlarını dikti yüzüne. Ada yalnız iyi değil mi? İyi efendim. Gittiğin için teşekkür ederim Fehmi Bey. Ben de isterdim gitmeyi ama ne yazık ki mümkün değil. Vefayı severim ben. Daha bir sevdim seni. Unutulmak hoş değil. Yeniden vay canına diye düşündü. Bunlar birbirlerinden amma da ürküyorlar. Bizim rakiplerden ürktüğümüz gibi. E öyle ya, politika da ticaret gibi. Vurmadın mı vurulursun. Acıdın mı acınacak durumda olursun. Pek işte öğrendiğim. Sağ olunuz efendim. Düşündüm ki bir borçtur. Kırılmazsınız. Ne demek ne demek, tersine sevindim, gerçekten sevindim. Kalktı, elini öptü Bayar'ın. Çıktı başbakanlıktan. İsmet Paşa da geleceğini görüyor olmalı. Öyle bir yer ki devlet kapısı, merdivenin tepesinde olmak daha bir tehlikeli. Çekiveriyorlar bir gün altından ve sen paldır küldür gidiyorsun. Gittiğin zaman da kırığını onartacak hiç kimse bulamıyorsun. Bizim iş gibi. İflas etsen bir gün benim olacağım da o. Robert'le buluşmalıyım hemen. İflas tehlikesini tümden silip atmalıyım işimden. Sağlamlaşmalıyım. Sağlamım ya, gavur şirketleri bizimkiler gibi değil. Bir kez adamımızdır dediler mi ağzına kuş tutsan değiştirmiyorlar. Bir kez de acentelikleri kaptık biz. Türkiye'ye kalemden karbon kağıdına, demirden çimentoya, kapı tokmağından raptiyeye ne girse komisyonumuz yazılıyor. Bu yüzden güvencedeyiz. Bir zamanlar beni ürküten ihale işleri de yoluna girdi. Müteahhitler gereçlerini benden almak zorundalar. Kendileri getirseler bile bana komisyon ödüyorlar. Niye önceden para yatırmaya girişsinler ki? Kimse öylesine budala olamaz ama yine de sağlam bir güvenceye sahip bulunmalıyım. Firmada bir olumsuzluk meydana gelirse zararı bana gelmemeli. Robert arasın tarasın birini, bulsun bu işleri becerebileni. Ondan sonrası da kolay. Ya da ben kendim bulmalıyım ama ilkin konuşayım bir Robert'le. Araba mağazanın önünde durdu, Robert bekliyordu. Doğru odasına çıktılar. Oturur oturmaz anlattı düşündüklerini, daha sözünü bitirmeden Robert girişti.
Zorlu kardeşler sizinle konuşmak istiyorlar beyefendiciğim. Büyükleri burada. Sanıyorum bu konuşma bazı şeyleri çözecek. Benden aracılık istediler, kabullendim. Buradaki işleri bize devredip oradakilerin bazılarını almak istiyorlar. İkinci el olarak. Bir tür ortaklıkta diyebiliriz buna. Danışıklı dövüşte. Dilerseniz bir kez konuşunuz, sonra ne yapmak gerektiğine karar veriniz. Çözüm kendiliğinden geliyordu sanki. Gözleri parladı Fehmi'nin. Sen yarar görüyor musun? Diye sordu. Görmesem haberiniz olmazdı böyle bir istekten efendim. Yo, onu demek istemedim. Elbette incelemeni yapmışsındır. Benim görüşmemin ayrı bir yararı olur mu diyorum. Gönlünü alıvermişti Robert'in. Kıvandı patronunun bu güveninden tabii ki Robert'e. Özellikle sizin görüşmenizde yarar var efendim. Eski patronlarım olduğundan pazarlık sırasında rahatsız olabilirim belki. Oysa ikinci elliyi pahalıya verip burayı ucuza devralmak pek güç değil. Eski bir firmadır Zorlu kardeşler. Dededen toruna uzanır. Ticaret konusunda da uzun deneyimleri var. Bir yakınlaşmanın, ortaklığa uzanabilecek bir işbirliğinin gerçekleşmesinde duygusallığın yeri yok. Anladım Robert, anladım. Görüşelim. İkinci elliğini vereceğimiz kalemleri iyi saptamalıyız. Böylelikle iş gücümüz çok artar, depo yeteneğimiz şimdikinin birkaç katına çıkar efendiciğim. Acenteliğin acenteliği biçimine dönüştürürüz bu işi. Evet, evet hakkım var. Böylelikle hem alıcı hem satıcı olmaktan çıkarız. Daha büyük işlerin ardına düşebiliriz. Onların elinde de bazı firmalar var. Böylelikle sağlam bir işbirliğine gidebilirsek, e biz de onların ikinci eli oluruz. Sen başka şeyler de söylemek istiyor gibisin. Geçen gün bir kitap okudum efendim. Amerika'da şirketleşmenin sonuçlarını anlatıyordu. Bizde daha çok şirketleşme yok. Amerika ve Avrupa'da ise alabildiğine gelişmiş bir durumda. Şöyle bir tablo gözüme ilişti de, ana şirket malı üretiyor, sonra bunu tüm payı kendisinin olan bir şirkete devredip genel dağıtımını yaptırıyor. Bu genel dağıtıcıdan da üçüncü el olarak küçük küçük toptancı şirketlere aktarıyor. Ama bu toptancı şirketlerde ana şirketin kurduğu firmalar oluyor. Buralardan perakendecilere gidiyor artık. Öyle bir tablo yapmışlardı ki ilk bakışta kan dolaşımı sanıyor kişi. Bunu biz yapabilir miyiz? Çok uzun boylu incelemek gerekir efendim. E bilen birilerini bulup iyice anlamak gerekli. Bir yerde küçük bir yanlış dolaşımın tümünü sakatlayabilir, e tıpkı bünyede olduğu gibi.
Sen bu konu üstünde bir düşün. Ben de düşüneceğim. Şimdi şu senin eski patronlarla konuşalım bir bakalım. Öğle yemeğinde birlikte olabileceğinizi söylemiştim efendim. Saatine baktı. Öğle de olmak üzere. Yatsırsanız haber vermem gerekiyordu. Karpiç'te bekleyecekler sizi. Birlikte gidelim. Çıktılar mağazadan. Karpiç hemen biraz ileride karşılarındaydı. İlya Zorlu üç kişilik bir masa hazırlatmış, onları bekliyordu. Yan yana girdiklerini görünce ayağa kalkıp saygıyla karşıladı. Yer gösterdi, hafif nemli, tombul eliyle. Ne zamandır yüce kişiliğinizle tanışmak istiyordum. Fakat sizin gibi büyük iş adamlarını istediği zaman bulmak mümkün olmuyor tabii. Sağ olsun Mösyö Şalom bu onuru bağışladılar bana. Aman efendim, dedi Fehmi. Siz çok takdir ettiğim bir iş adamısınız. E her zaman görüşmenin yararına inanırım tabii. Ne var ki Türkiye çapında iş yapmanın zorluklarını biliyorsunuz. İnsan belli bir yerde belli bir süre kalamıyor. Dünya çapında demek istiyorsunuz. Çok haklısınız. Robert daha ilk cümlelerden pazarlığın çetin geçeceğini anlamıştı. Kıvançla sırıttı. İki patron da açık vermiyorlar. Dikkatle izlemeliyim diye düşündü. İki zekanın çarpışması olacak bu tartışma. Ne var ki biri bizimki biraz daha güçlü. Daha baştan kozlar elinde. Eski patron bunu biliyor. E bildiği için de pohpohlayarak yumuşatma numarasında. <laughs> Dur bakalım Robert, neler göreceğiz. Başını eğdi, kulaklarını dört açıp gözlerini yemeğine dikmişçesine ikisini de gözlemleye, gözlemlemeye başladı. Dünya öylesine büyük ki Mösyö Zorlu. Büyüklüğü kavramak büyüklerin işidir Fehmi Bey. Biz iş adamı ile tüccarı ayırmasını iyi biliriz. Kendimizin de hangi bilimde bulunduğundan haberimiz vardır. Tümümüz dilimimizi atlama kavgasındayız. Ülkemizin çalışana gereksinimi var. Çok noksanlarımız olduğunu bilmeliyiz. Noksanlarımızı tamamlamak görevimiz olmalı. Benim bir kuralım var Mösyö. Açık olmak, sağlam olmaktır derim. Bravo dedi içinden Robert. Bizimki bir adım attı. Açıklığı sağlamlık sağlar diye yanıtladı İlya. Vay eski kurt, çelik bir kalkan gibi karşılıyor bizimkinin saldırısını diye düşündü Robert. Tam da sandığım gibi, güreş kıran kırana olacak. Anlaşmamızın kolay olacağını sanmıyorum dedi Fehmi. İlerliyor, bakalım nereden vuracak düşüncesiyle gözlerini kırpıştırdı Robert.
Görüşme anlaşmanın başlangıcıdır. Görür görmez hayranlığım daha çok arttı, dedi İlya. Sonra garsonu çağırdı. Bak oğlum, bize beyaz şarap getir, ızgarayla iyi gider, diye buyurdu. Savdı yine, çok kurnaz. Belli ki usta cambaz, bunca yıllık deneyimim olmasa bizimkini yer derdim. Yenilmeyecek ölçüde de güçlü. İkidir kurtarıyor paçasını. Bırakmaz ama bizimki, şimdi dökülecek. Eğer bu kez de savabilirse İlya, büyük adam derim. Savamaz da kıskaca girerse sakalı kaptırdı demektir. Benim ticaret yaşamım yenidir. Daha yenice delikanlılığına erişti. Fakat büyük bir pazarın basıncı fidanken çınar olmayı gerektirdi. Siz kökünü çok sağlam bir toprağa dayamış büyük bir firmasınız. Öğreneceğim çok şeyler olduğunu biliyorum. Her öğrenmenin bir karşılığı vardır elbet. Ama ben bunu ödemeye hazırım. İşte bunu yapamazsın eski kurt diye geçirdi Robert. Şimdi burnundan yakalandın. Kârın ucunu gösterdi Fehmi. İşi uzatmanın zararına olduğunu da açıkça meydan okudu sana. Gencim ama güçlüyüm diyor. Yaşlısınız ama gücünüzü yitirme olasılığı var. Kararı ben veririm diyor. Sen bohçanı aç bakalım. Eğer beğenirsen malını alırım. Beğenmezsem yandığın gündür. Garson tepsinin içinde ızgaraları, kovada buğulanmış beyaz şarabı getirdi. Açık bir açıp bir yudum sundu İlya'ya, hemen yudumladı, ağzında gezdirdi. Damağına koklattı şarabı. Başıyla beğendiğini belirtince bardaklara boca etti garson. Ayakların ucuna basarak uzaklaştı masayı donattıktan sonra İlya bardağını kaldırdı. Toprağınız çok verimli Fehmi Bey. Sağlamlığınız o verimden geliyor. Değerli elemanlarımız ikinci el olmanın depo güçlüğünü ortadan kaldırdığını, ulaşım kolaylığı sağladığını saptadılar. Tek kuşkuları dolaşımın kesintisiz yürümemesinden. Onlara dolaşımı güvence altına alabilecek tek firmanın sizinki olduğunu söyledim. Elbette yolunuzun üstündeki engeller kaldırılırsa. Bizim usta mühendislerimiz vardır. Her türlü engeli kolaylıkla temizleyiverirler. Bunları hizmetinize vermek istiyoruz. Sizin de az önce buyurduğunuz gibi her şeyin bir bedeli vardır. Ha şöyle diyerek bir koca yudum aldı Robert. Pes ettin sonunda. Son saldırıyı aynı ustalıkla karşılamayınca pazarlığa oturmak zorunda kaldın. Aldandım Monsieur le Patron. Bizimkinin asıl alanı orasıdır. Ben niye kaçırdım sizi çok iyi bilmekle birlikte? Onun ustalığını bildiğimden. Hadi bakalım. Orada kazıkla da alnından öpeyim sizi. Sen söz, hiç karışmayacağım söze. Destek olmayacağım bizimkine.
Hükümet şimdiye değin siparişlerin çoğunu bana verdi zaten. Fiyat kontrolünü sıkı yaptığımdan bana güvenleri sonsuzdur. Anlaşırsak doğrudan fedakarlığa girmesi gereken ben olacağım. Üstelik bir ikilemin içinde olacağım. Toptan siparişleri çok zaman kısa dönemlerde istiyorlar. Komisyonumdan fedakarlık etmeyi düşünürüm. Ne var ki hükümet isteklerinde ayrı bir pay göze batabilir. Bölünme olursa hesaplama güçlükleri doğar. Özel girişimler için ayrım olmaz. Biz ağır sanayi ürünlerini temsil ediyoruz. Pay birden büyüyor. Zaman zaman satış güçlükleriyle karşılaştığımız doğru ama anlaşırsak bunların ortadan kalkacağı da doğru. O zaman ayrımsız bir pay kararına varılmalı derim ben. Vış anam, zorlu kardeşler çok sıkışmış olmalı. Tüm kartlarını birden açıverdi. Ben patronun yerinde olsam hemen elimi uzatırım. Hükümet girişimlerinin siparişlerinden söz etmedim. Salt hükümet siparişleri dedim. Gerisi dediğiniz gibi. Ya makine ithalatı için aldığınız izin? Devretmenin güç olacağını sanmıyorum. Tamam diye geçirdi ağzındaki lokmayı yutarken Robert. Şimdi anlaşılıyor durum. Bravo be patron. İyi kıstırdın bunları. Fabrikaların gereçlerini Amerika'dan getirtmeye kalkıştığın zaman delirdin diyordum. E bunca ta- çatışma, bunca ta- ta- taşıtma fazlalığıyla zorlu kardeşler senin tozunu atar. Hiç gerek yoktu. Bırak onu da zorlular satsın. Oysa senin düşündüğün oyun daha ustacaymış. İlya Efendi'nin buralarda sürtmesi ve de tüm firmasını olduğu gibi senin buyruğuna vermesi içinmiş. Nasılsa taşıtma giderlerini hükümet ödemeyecek mi demiştin. Meğer bunun karşılığında zorlu kardeşlerin iflası da yazılıymış ha. Onca mal ellerinde yığılıp kaldı mı? Üstelik bir kez Alman makinaları yerine Amerikan makineleri girdi mi fabrikalara, bunların suyu tümden kesilecek. İyi akıl be, gitti zorlu kardeşler. Bundan öte çokzade firmasının şamar oğlanıdırlar artık. Ne var ki anlaşmayı iyi hazırlamak gerekli. Bunlar alttan güreşmekte çok ustadırlar. Bükemedikleri bileği tam öperlerken ısırıverirlerdi. İlya bardağını kaldırdı. Çalımla dokundurdu Fehmi'nin bardağına. Anlaştık Fehmi Bey. Onurunuza. Teşekkür ederim, çok sevindim. Ben bir taslak hazırlar gönderirim size. Olur, haftaya İstanbul'a geleceğim. Orada bitiririz bu işi. Bekleriz, seviniriz. Fehmi çatalına batırdığı bir lokma ekmeği tabağında gezdirdi. Sonra Robert'e işaret ederek kalktı.
Bugün gidelim. Bugün geldim Mösyö Zorlu, uğramam gereken yerler var ama izin verirsiniz değil mi? Rica ederim. Yan yana kalktılar Karpiç'ten. Mağazaya girerken yan verdi Fehmi. Nasıldı? Tam bir düello beyefendiciğim. Beğendin yani. Hasmınız yerdeydi. Beğenilmez mi? İyi. Şimdi de şu kan dolaşımını çözümleyecek birini bulalım bakalım. Arayayım mı? İşi iyi bilen biri olsun. Memurlar arasına bir bak. Politikacı istemem. İstemez misiniz? Hayır hayır. Güvence arayan, bilgi satandan daha iyidir. Anladım. Kendi odasına yürüdü Robert. Bir şeyler oldu. Kanal değiştiriyoruz. Demek ki genişlemede yeni elemanlar gerekli. Suyun başını tutmak istiyoruz. Zorlulardan kuşkulu mu? Uyarsa mı, mıydım? Değmez. Nasılsa anlaşmayı bana gösterecek. Şimdilik Ticaret Bakanlığı'ndan birini bulalım. Tamam, Supi'yi patron aldırmıştı işe. Kırmaz bizi. Biliyorsa anlatır, bilmiyorsa bilen birini bulur. Koltuğuna oturur oturmaz telefona sarıldı. Supi'yi bulunca konuşmaya başladı. Supi Bey, ben Robert Shalom. Buyurun beyefendi, bir buyruğunuz mu var? Rica ederim, özledim sizi kardeşim. Bu akşam birlikte bir yemek yesek. Hay hay. Karpiç iyi mi? Oraya hep kodamanlar gidiyor. Yenişehir'de güzel bir lokanta açıldı. Akşamları da servis yapıyor. Ben orayı yeğlerim açıkçası. E tamam, kaçta buluşuyoruz? Kaçta isterseniz. Alaturka bir iyi mi? Hay hay. Kapattı telefonu, ellerini ovuşturdu. Sonra Rosa'ya telefon etti, akşam yemeği beklememesini, patronun İstanbul'dan geldiğini söyledi. Bölüm dokuz. Çokzade Fehmi İkinci Dünya Savaşı'ndan çok zengin olarak çıkıyor. dokuzuncu bölüme daha sonra devam edeceğim. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Görüşmek dileğiyle.